Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz. Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.
BIST yüz endeksi, Cuma gününe de yine alımlarla başlayıp on bin puanın üzerine test etse de ardından zayıflayarak günü önceki kapanışa göre yüzde bir virgül altmış bir azalışla dokuz bin sekiz yüz yirmi iki puandan tamamladı. Sanayi endeksi yüzde bir virgül yirmi yedi, mali endeks yüzde bir virgül seksen dokuz, hizmetler endeksi yüzde sıfır virgül seksen dokuz ve teknoloji endeksi yüzde bir virgül seksen bir değer kaybetti. BIST yüz endeksine dahil hisselerin on sekizi prim yaptı, sekseni geriledi, ikisi sabit kaldı. Türk Hava Yolları, Ereğli Demir Çelik, Türkiye İş Bankası, C, Yapı ve Kredi Bankası ile Garanti B B V A en çok işlem gören hisse senetleri oldu. Bu hafta yurt içinde yarınki P P K toplantısı, yurt dışında ise çarşamba günü Fed tutanakları, cuma günü ise Jackson Hole Sempozyumunda Fed Başkanı Powell'ın konuşması takip edilecek. Powell'ın konuşmasında Eylül ayındaki faiz kararına yönelik sinyaller önemli olabilir. Cuma günü yayımlanan T C M B piyasa katılımcıları anketine göre cari yıl sonu TÜFE artışı beklentisi ise yüzde kırk iki virgül doksan beşten yüzde kırk üç virgül otuz bire yükselirken, önceki ankette yüzde otuz olan on iki ay sonrası TÜFE beklentisi ise yüzde yirmi sekiz virgül yetmiş bire geriledi. Beklenti eksikliğinin sürdüğü endekste destek olarak dokuz bin yedi yüz elli seviyesi öne çıkıyor. Endekste bu sabah yatay açılış bekliyoruz.